Beklentimiz bu yönde. Galatasaray Trabzonspor yirmi sekiz puanı Galatasaray, yirmi üç puan var Trabzonspor'un. Şu an Galatasaray'ın hiç mağlubiyeti yok. Trabzonspor'un da sadece bir mağlubiyet var. Fatih Tekke ile gerçekten iyi ilerleyen bir Trabzonspor var. Çok istikrarlı bir şekilde başarılı olan bir Galatasaray var. Benim beklentim çok yüksek sevgili Serdar Kelleci. Siz nasıl bir mücadele bekliyorsunuz?
Benim de beklentim çok yüksek. Çok zevkli bir karşılaşma olacak. Ligin en iyi iki top oynayan takımı karşılaşacak. Ligin en istikrarlı iki takımı karşılaşacak. Ligin iki çok iyi hocasından diyelim.
Evet.
Hocalar çok iyi, oyuncular çok iyi. Ee,
Camianın hocaları bir de yani orada da çok güzel hikayeler var.
ha, o da güzel, evet. Yani ortak paydası çok. Ee, ama maç sürprizlere gebe bir maç gibi gözüküyor bence.
Öyle mi? Hangi, hangi açılardan? Yani Uğurcan için de enteresan bu arada.
Ha, veya bir de, bir de o tarafı var diğer taraftan.
Uğurcan var, Uğurcan hikayesi de var.
Yani Galatasaray'ın Göztepe maçını biraz gözümüzün önüne getirelim. İlk otuz dakika Galatasaray ciddi problem çekti o maçta.
Kırmızı kart öncesi.
Kırmızı kart öncesine kadar o sekansta Galatasaray'ın e, iyi pas yapmadığı anlar izledik. Doğru pas yapmadığı, verimli pas yapmadığı ve pas isabet oranında bile e, düşüş gözlenen bir Galatasaray. Sonrasında e, kırmızı kart sonrası Göztepe iyice derine yaslandı ve artık orada Icardi de oyuna dahil olduktan sonra zaten kaçınılmaz son. E, ama benim izlediğim Trabzonspor, bugüne kadar izlediğim Trabzonspor Galatasaray'a çok ters gelecek nitelikte bir top oynatıyor ve ben mesela e, bu, bu sene Trabzonspor'un yenildiği tek karşılaşma var. Fenerbahçe maçı. Ben canlı izledim. E, müthiş bir plan ve ilk yine kırmızı kart, o maçta da bir kırmızı kart e, Trabzonspor adına Okay mı görmüştü yanlış
Hı hı.
Evet.
hatırlamıyorsam.
Fatih Hoca da çok sinirlenmişti o sırada, hatırlıyorum.
Çünkü ya çok öyle bir zamanda geldi ki bir hoca için en moral bozucu an. Çünkü planınızın işlediğini görüyorsunuz. Çok net o plan tutacak gibi gözüken bir karşılaşma ee, ve o anda bir kırmızı kart. Eğer e, Galatasaray-Trabzonspor maçında herhangi bir takım on kişi kalmazsa çok çok zevkli bir karşılaşma olacak. Çünkü e, yani Galatasaray maçları artık çok e, ezberimiz oldu. Yani Galatasaray'ın galip gelmesi çok olağan bir süreç. Deplasmanda ya da evinde hiçbir şey fark etmiyor. E, doğru bir oyun oynayan Galatasaray var ama savunmadaki eksiklik, yani Abdülkerim'in yanında oynayacak olan oyuncu. Beşiktaş maçında hatırlarsınız hoca Lemina'yı tercih etmişti.
Kaan Ayhan da olabilir şimdi belki.
İşte evet, yani Kaan Ayhan, o da e, hoca son maçta onu orta saha sağ iç pozisyonuna çekti.
Lemina da olabilir.
Hani stopere Arda'yı oraya koydu. Yani orada da aslında kafasında ne var tam tahmin edemiyorum. Çünkü çok sürpriz bir Arda hamlesi gelebilir mi?
Acaba nasıl?
Singo yetişir mi? Singo.
Singo zannetmiyorum. Yani haberler o yönde değil. E, Singo yetişti zaten başka bir şey konuşabiliriz. Yani maç Galatasaray'a dönebilir o zaman. Çok net dönebilir ama Singo'nun olmadığı, yani Davinson Sanchez'i yerini dolduracak bir oyuncu var mı Galatasaray'da? Bence pek yok. Yani orada işte Arda olursa da tamam, hava hakimiyeti çok iyi bir çocuk Arda ama pozisyon almakla ilgili e, ciddi problemler de yaşayabilecek, o spoiler'ı verdi bize daha önceki maçlarda.
Ama sürpriz bir Arda olabilir diyorsunuz.
Yani bu çok tehlikeli. Hele ki Onuachu'ya karşı. Merkezi, şimdi Lemina'yı buraya kaydırdığınız takdirde, hoca çünkü bunu Beşiktaş maçında yaptığı için tekrar deneyebilir. Lemina'yı stopere kaydırdığınız takdirde bu sefer Torreira Sara orta sahası e, yani Folcarelli olay orta sahasına yenik düşebilir. Merkeze, merkezi Trabzonspor'a verebilir. Bu da Galatasaray için olumlu bir senaryo olmaz. E, çünkü Fatih Hoca'nın benim hayran kaldığım bir tarafı var. E, bunu Fenerbahçe maçından sonra da sordum. Ve kendi de son basın toplantılarında dilinden düşürmüyor bunu. E, benim oyuncum kendi kendine hak, hak, e, hareket edemez diyor.
Benim taktiğime uymak durumundan, yani öyle bir doğaçlama, bireysellik olmamalı diyor.
Yani çok net ve ben bunu Fenerbahçe maçında gördüm. Bir hani takımın sürekli doksan dakika boyunca hocanın dediğine riayet etmesi çok kolay bir şey değil. Çünkü futbol bir tarafıyla doğaçlama bir oyun.
Bazen de deriz hocalar da biraz özgürlük vermesin mi oyunculara yerinde.
Vermesin bazı maçlarda. Bazı maç, yani Fenerbahçe maçı mesela böyle bir maç değildi.
Vermesin mi?
Ben derinde beklemişim. Şimdi orada Zubkov'u beşliyor mesela hoca. Zubkov gitse orada öne doğru gitse tamam, Fenerbahçe inanılmaz alan bulacağı bir karşılaşma oynayacak. Hoca şimdi ya bir hoca için o kadar tuhaf işler ki bunlar. Taktiksel sadakat anlamında buna uyulmaması demek. Siz bir plan yapıyorsunuz ve Fenerbahçe'yi buradan engelleyeceğinizi düşünüyorsunuz. Ona riayet edilmeyen bir oyuncu grubuyla karşılaşıyorsunuz. Bu hiç istenmeyecek bir şey ama bunu futbolcuya adapte edebilmek ya bakın bugün Trabzonspor'un kadrosunda e, Onuachu transfer, Augusto transfer, Olay transfer, Folcarelli transfer, yani değil mi? Yani Batagovlar değil, Pina transfer gibi yani altı yedi oyuncu sayabiliyorsun Trabzonspor'da.
İşin e, Trabzonspor'u tabii şimdi çok değerlendi. Aslında Trabzonspor, Sayın Ertuğrul Doğan'ın da çok güzel açıklamaları vardı yine. Yani ne kadar örnek aldıkları kulüpleri de Benfica örneği de verdi hatta. E, yanlış hatırlamıyorsam.
Yanlış kulüp o ya. Yani hayır yok yani
Yanlış.
Yok, Benfica örneği verdi.
Benfica verdi değil mi? Ben öyle.
öyle mi?
Evet de şey, e, örneğin yanlış olduğunu düşünüyorsun.
Ya yetiştirmek, oyuncu da yetiştirmek anlamında da.
Ama siz yani ben Sayın Başkan'a söylüyorum, çok iyi bir hoca seçmişsiniz yani siz. Ben Trabzon açısından söylüyorum. Benfica açısından aynı şeyi söyleyemiyorum.
Hmm, yani hoca olarak değerlendirdiğinizde
Yok, oyuncu satış üzerinden söylüyor herhalde.
Ha o zaman iyi tamam.
oyuncu yetiştirme ve hani basamak olmak, pazarlamak anlamında da söyledi.
Ha anladım.
Ee, burada tabii ki Fatih Hoca'nın gelişiyle beraber orada da mesela taraftarının maçlara gitmediği, biraz böyle küskünlüklerin olduğu durumlar da söz konusuydu ama Fatih Hoca oyunuyla ve öncelikle belki de on biri bulmasıyla artık on birinden de çok rahatlıkla bahsedebiliyoruz Trabzonspor'un. Belki e, stoper tandemiyle Batagov ve e, Savic yine çok kıymetli oldu onların birliktelikleri de çünkü.
Evet.
Yani böyle inşa ederek inşa ederek artık çok daha oyununu tarif edebildiğimiz, keyif aldığımız, on birini saydığımız bir Trabzonspor yarattı Fatih Hoca'da.
Ya ama yani bu, bu kadar kısa zamanda nasıl oluşuyor bu? Benim aklımın almadığı nokta bu. Yani çok kısa bir zaman bu.
Ve transfer bütçeleri de e, evet rakiplerinin gerisindeydi.
otuz milyon euro. Ya şimdi Galatasaray Singo'yu sadece otuz milyon euroya aldı. Trabzonspor altı yedi oyuncu almış. Yanlışım varsa düzelsin editör arkadaşlarımız, rica edeceğim rejiden. otuz otuz beş milyon euro falan bir transfer bütçesi var. altı yedi oyuncuya otuz otuz beş milyon euro para vermiş Trabzonspor ve buradan bu takımı çıkartmış. Ama yine Fatih Tekke'nin e, basın toplantılarında söylediği bir cümle var. Ne olur acele etmeyin. Yani ne olur bizi tamam güzel yerlere yakıştırıyorsunuz ama çok erken. Ya çünkü ya şimdi sezon başındaki beklenti ve sonrasında sonuçlardan sonra gelen beklentiyi bir birleştirmek lazım. Ya sezon başındaki beklenti neydi? Şu an tamam getirdiğimiz nokta çok güzel diyor Fatih Hoca. İkinci takım, ligin ikincisi. Ee, ama bizi buralara doğru götürecek olan, yani Fatih Tekke bir şeylerin bilincinde. Yarın öbür gün bu takımda tabii ki Allah korusun ama sakatlık vesaire olacak. Belki cezalı duruma düşecek oyuncular olacak. E buralarda ben problem çekeceğim diyor. E dolayısıyla da camianın biraz daha sakin olmasını bekliyor.
Biz gerçekten e, Mustafa Sapmaz izliyorsa kulakları çınlasın. Şimdi Fatih Hoca'yı özellikle hafta sonu programlarda o kadar çok konuştuk ki her zaman saha içinde kalmasını, Trabzonspor'un aleyhine olan belki bazı hakem kararları olsa da Fatih Hoca'nın hiç konuşmayıp hep sahanın içine odaklanması, enerjisini orada e, harcaması, çözümü saha içinde araması. Bunu yapmaya devam ediyor ve gerçekten de hep şunu da söylüyor. E, evet kazandık ama mesela eksik yönlerimiz var, onlara bakmamız lazım. Sizin söylediğiniz gibi hemen e, şampiyon olmalıyız. Ya böyle m, istekler elbette olmalı. Trabzonspor her zaman şampiyonluk yarışının içinde olmalı ama her zaman çok sağduyulu ilerliyor Fatih Tekke. Bu da çok önemli.
Hatta lehlerine verilen penaltıdan sonra bence penaltı değildi falan
Ya ya o
Değil bile dedi kesinlikle.
diyor.
penaltıydı bu arada ya.
Evet.
<laughs> Penaltıydı.
Yani
Onu, onu bile söyledi.
İzledikten sonra zaten fikrini değiştirmişti hoca da.
Bence çok kıymetli.
bizim halı sahada bir arkadaşımız var. O bize yapıyor onu da her maçtan sonra ona söylüyoruz. Hani ya diyoruz hani bu kadar da yapma diye.
Ee, evet yani o e, lazım figürlerden.
Fatih Hoca öyle bir adam.
E, Türk futboluna lazım figürlerden. Bir kere rakip analizi çok güçlü bir teknik adam.
Ha, evet.
Şimdi Trabzonspor gibi büyük bir camiada çalışıyor ama Anadolu kulüplerinde çalıştığı zamandaki büyük maçlardaki e, reaksiyonlarını hatırlayın. Takımlarının e, ortaya koyduğu performansları hatırlayın. Gerçekten öyle. Şu yaklaşım iyi. E, gerçekçi bakıyor Fatih Hoca. Bakın şimdi Trabzonspor izlenmesi en keyifli takımlardan biri ligde. E, tevazu bir kadro İstanbul büyüklerine göre. Şimdi de bir de onun ana gerçeği var, onu da unutmayalım. Dünya çapında bir yıldız da kalesinde yani.
Ben unuttum onu, evet.
Ya onu şimdi çok isim isim de konuşuruz.
Dünya çapında bir yıldız var kalesinde. Ee, ama bu kazanarak gittiği iyi dönemlerden geçti. Şimdi çok iyi futbol oynamadığı maçlar oldu.
Onuachu'nun yeteneği, işte Onana'nın varlığı, bir, bir iki bireysel yetenekle maçları kazandı.
Evet.
Bu iyi hissettirir. Süreçle ilgili de hayal kurdurur. Bazen büyük cümleler de kurdurur. Ama topa basmanın şöyle bir faydası var. Şimdi Fenerbahçe ile oynadı. Eksik kaldı evet. Kaybettiği bir maç. Şimdi Galatasaray'la oynayacak. Beşiktaş'la oynayacak. Samsunspor'la berabere kaldı. Göztepe ile oynamadı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Buna hazırlıklı olarak bir yol yürümesi lazım Trabzonspor'un. Çok güzel bir sürece başladı. Çok sağlıklı bir görünüyor. iki yıl, üç yıl belki devam edecek yarışın içinde olarak. Ama bu takımın türbülansa girdiği, bu takımın üst üste kötü sonuçlar aldığı zamanlar da olacak. Doğal olarak futbolda böyledir eşya. İşte oradaki camia reaksiyonu çok önemli. Yani oradaki tribün dili, medya dili, sosyal medya dili, hocanın iletişim dili, yönetimin yaklaşımı, bunlar belirleyici olacak. Şimdi güzel. Yani Galatasaray'ın arkasındasın, kazanarak gidiyorsun.
Kazanırken güzel.
Sert bir takım olmaya başladı. Takım oyunu daha çok ortaya çıkmaya başladı. Bunların hepsi güzel. O türbülans dönemlerinin e, düşüncesiyle hareket etmesi lazım Trabzonspor'un. Çünkü kolay değil. Niye?
Fatih Hoca öyle hareket ediyor.
Evet, evet Fatih Hoca şimdi öyle hareket ediyor. Niye? Dakika altmış yedi oyuncu değiştireceğiz. Sen Okan Buruk'sun, ben Fatih Tekke'yim. Şöyle döndüm kulübeye baktım. Okan Hoca da baktı, Fatih Hoca da baktı. Ya şimdi Okan Hoca bakar, gözü kamaşır. Hangi sağ bekin oynadığından, hangi sol bekin oynadığından, hangi orta sahanın oynadığından, hangi kenar oyuncusu oynadığından bağımsız yedek oyuncu diye bir şey yok neredeyse isimlere baktığın zaman. İşte Fatih Hoca'nın bu konuda eli dar olduğu için e, anlayışla yaklaşarak devam. Kolay değil yani yarışı sonuna kadar uzun soluklu kafa kafaya götürmek. Çok keyifli bir ortamdan geçiyor. Şimdi Galatasaray maçına dair iki cümle şunu söyleyeyim. Ben Okan Hoca'nın ne oynayacağını tahmin ediyorum. Siz de tahmin ediyorsunuzdur muhtemelen. Yani kartları çok açık bir teknik adam. Çaldı düdük, yedi kişiyle geçti rakip yer alana. Riskleri aldı, ön alan baskısı yapmaya başladı. yüz maçın doksan beşini böyle oynadı Okan Hoca. Çünkü en iyi yapabildiği bir iş varsa bunu niye yapmaktan geri dursun diye düşünüyor hoca. Şimdi burada maçın sonucunu belirleyecek olan, maçın gidişatını belirleyecek olan Fatih Hoca'nın ve Trabzonspor'un ekstra yapacağı işler. Çünkü bireysel performans olarak da, yani bireysel yetenek olarak diyeyim, isim ve kadro derinliği olarak Galatasaray önde. Bir de
Biz e, karşılaşmaları yorumlamaya devam edeceğiz. Sonrasında Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşmasını da konuşacağız ama Ergin sana virgül koymuştuk.
evet, devam edelim. Yani e, ekstra işleri Trabzonspor'un yapması gerekecek. Çünkü e, Onuachu merkezde bir oyun oynanıyor ama Onuachu merkezde oyun oynanabilmeniz için e, oyunu rakip yarı alana, rakip ceza sahasına yıkmanız gerekiyor. Çünkü Onuachu biraz ceza sahası golcüsü. Hani geçiş oyununda topu alıp sürükleyip götürecek bir oyuncu değil. O yüzden Trabzonspor'un belirleyicisi iki kenar ve e, arkadaki bekler.
Evet.
Yani o dört oyuncu üzerinden e, dediğim gibi yani Fatih Hoca'nın Taktik disiplinine ne kadar uyduğu takımın biraz belirleyici o olacak diye düşünüyorum.
Serdar Kelci, Galatasaray'da konuşacak olursak aslında ne, oyca, ne oynayacağını tahmin edebiliyoruz diyoruz.
Hı hı.
Ama farklı farklı oyunlar da var şimdi. Yani e, istediği zaman istediğini alabilen bir Galatasaray olduğunu söyleyebilirim. Ama Alanyaspor mücadelesi farklıydı, Başakşehir'de farklıydı. E, biraz Galatasaray'da şöyle bir durum da söz konusu. Mesela sanki rakibi yeteri kadar performans sergilemiyormuş gibi gösteren bir Galatasaray var. Hı hı. Halbuki Galatasaray'ın oyunu biraz da öyle gösteriyor bize. Bu mücadelede nasıl bir sonuç çıkacak? Ben de onu merak ediyorum açıkçası. Hangi Galatasaray'ı göreceğiz?
Ritim aynı. Ritim aynı, şarkılar farklı. Yani iki dörtlük bir şarkı, iki dörtlük bir ritmi çalarsın, üstüne yirmi tane şarkı çalarsın. Ritim aynı kalır ama şarkılar değişir. Galatasaray'ın da ahengi bu. Ee, ahenkle yaptığı iş bu. Yani ritim hiç değişmiyor Galatasaray'da. Sadece işte biraz şarkı dediğiniz gibi değişebiliyor. Ee, burada orkestra şefi mevcut bir ritmi öğretmiş. O ritmin dışına da çıkmıyorlar genel olarak ve e, hangi bölgede oynarsa oynasın da o ritimle hareket etmek ve o senkronizasyonu hissediyorsun Galatasaray'da. Bu çok önemli bir takım için. Ee, ama eğer Türkiye'de bir maçta zorluk yaşayacaksa o maç bu maç Galatasaray açısından Trabzonspor maçı. Çünkü buradaki teknik direktör kalitesi e, bir hayli yüksek. Ben Fatih Hoca'yı İstanbulspor döneminden ilk ikinci, yani bir alt ligdeki İstanbulspor'da çalıştırıyordu. E, o zamandan e, takip ettiğim bir teknik adam oldu. Çok dikkatimi çekmişti. Oynatmaya çalıştığı şeyin farklı bir şey olduğunu anlayabiliyorsun. Yani herkesin yaptığını yaparak bir sonuç elde eden değil, herkesten biraz daha farklı düşünebilen, oyuna dokunabilen. Yani bu çok önemli bir şey. Mesela bazen tribünde, basın tribünde izliyoruz maçları. Ya değiştir diyor, bir şey yap diyor. Teknik adam da seyrediyor.
Oyunu okumak aslında.
İşte onu okumayı iyi beceriyor, sakin kalabiliyor. İletişimi bence dışarıdan, çok özür dileyerek söylüyorum, belki biraz kaba gibi gözüke, gözükebilir ama çok doğal. Yani o Trabzon doğallığını verebildiğiniz zaman o bahsettiğiniz dil bile güzel olabiliyor. Mesela soyunma odası konuşmalarına bakıyorsun. Futbolcuları böyle hafiften böyle arkadan şöyle omuzlarına dokunmasına falan bakıyorsun. Ya bunu o kadar geçirmiş ki oyuncuya, bunu çok net hissedebiliyorsun. Ee, Galatasaray açısından okursak dediğim o ritim Trabzon karşısında yine Galatasaray bunu deneyecek. Ama Galatasaray bunu yaparken e, savunmada Galatasaray savunmasını değerli kılan Davinson Sanchez, Abdülkerim senkronizasyonu diye bir şey var. O kadar ezberlemişler ki birbirlerini. Mesela Davinson Sanchez'in nerede hata yapıp yaptığını önceden tahmin eden bir Abdülkerim ona göre pozisyon alıyor. Ya da Abdülkerim çıktığı zaman soldan bir top sürdüğü zaman Davinson'un biraz daha o merkeze doğru kayıp onun arkasında aman ha bir şey olursa ben hemen buradayım, sen rahat ol Abdülkerim rahatlığını ona göndermesi. Yine Okan Hoca'nın buradaki asimetrik konumlandırmaları, Lemina'nın biraz daha Abdülkerim'in o e, kademesine doğru kayışları ve Torreira'nın orada sağ içte daha asimetrik konumlanması, bekin biri biraz daha yüksekte konumlanırken birisi daha kademeye girecek gibi. Ya bunlar o kadar ezberli, şimdi böyle kolay kolay anlatıyoruz ama bunların uygulamaya geçiş aşaması üç seneyi aldı, hocanın üç senesini aldı ve e, yine de belki biz burada pazartesi günü yaptığımız programda şu olabilir. Ya hani çok zor geçecekti Trabzonspor maçı anlatıyordun da hiç öyle zor falan geçmedi diyebilir miyiz Galatasaray için? Pekala diyebiliriz. Öyle bir takım ama e, Trabzonspor açısından işte benim ligin başından bu yana bazı seneler böyle bir kendime şey diyeyim, nasıl diyeyim bunu ama yani saati kurduğum takımlar var.
Mutlaka izlemem gereken bir maç dediniz.
Evet, onu mutlaka ne olursa olsun izlemem gerekiyor. Çünkü orada teknik direktör, ben biraz Glasner'e de benzetiyorum Fatih Hoca'yı. Ee,
Aslında oradaki hamleleri merak ediyorsunuz değil mi? Oradaki stratejiyi merak ediyorsunuz.
stratejiyi biliyorum bence. Yani yanılmayacağım bu, bu konuda. Fatih Tekke'yi çünkü az çok ezberlediğimi düşünüyorum. Ee, derinde bekleyen, üçüncü bölge baskısı yapmayan, ikinci bölgede Galatasaray'ı karşılayan ve merkezde kazanacağı toplardan sonra Galatasaray savunmasının arkasına ama bunu oyunlarla, yani tuzaklarla yapabilen e, bir teknik direktör takımı izleyeceğimizi düşünüyorum.
Hızlı.
E, ben çok e, farklı bir oyun beklemiyorum mesela Trabzonspor'dan da. Trabzonspor kendi en iyi bildiği oyunu oynayacak. Burada belki hocaya yönelik ilerleyen zamanlarda şu eleştiri yapılabilir. E, Trabzonspor topu rakibe veriyor. Ya beni e, yüzde kırk Trabzonspor topa sahip olsun. Beni yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen ilgilendirmiyor. yüzde kırkla bir şey yapabiliyor musun? Yapıyorum.
Fenerbahçe'de konuşuruz mesela bu konuyu. Topu rakibe verdiğinde yapabildiklerini aslında orada daha etkin oluşunu.
Çok önemli bir konu.
Evet. Yani burada aslında top ayağınızdayken neler yaptığınız konusu tekrar gündeme geliyor bu açıdan da, yani topa sahip.
Bravo, iyi yakaladınız. Ya işte Trabzonspor topu çok verimli kullanan bir takım. Çok fazla dokunmuyorlar ama dokundukları anda da dört beş pasta gole ulaşabilen bir takım. Burada özetlerde bile çok rahatlıkla görebileceğimiz, ilave olarak duran toplarda bunu çalışmış, çalışmış olduklarını gösteren sekanslar. Ya ben e,
Galatasaray da aynı ama aynı şekilde duran toplarda.
ya şimdi Galatasaray'la ilgili ben artık e, olumlama ne söyleyebilirim ki diyorum daha fazla. Yani Galatasaray'la ilgili ya bu takım Liverpool, yani Galatasaray'ı anlatmak, Galatasaray'ı çok anlattık. Benim Galatasaray'la anlatılacak ilgili bir şeyim kalmadı artık. Galatasaray bir şeyleri gerçekten yani yüz üzerinden doksan falan yapan bir takım. Yani sınıfın en iyi öğrencisi, bir öğretmen olduğunu düşünün. Artık o en çalışkana zaten elini kaldırdığı anda bile söz vermezsin. Ya başkaları da konuşsun biraz dersin. Galatasaray öyle bir takım oldu. Sınıfın en çalışkanı, tamam sen oğlum sen biliyorsun. Sen dur bir de arkadaşların da konuşsun. Ben Galatasaray'a böyle bakmaya başladım artık. Ee,
O zaman şöyle isimler üzerinden gidelim mesela.
Hay hay.
Uğurcan Onana, e, Osimhen, Onuachu Augusto, Osimhen Icardi. Hangi isimler damga vurur? Sonra da Beşiktaş Fenerbahçe'ye geçelim.
Kalecilerin çok ön plana çıkacağı yüzde yüz belli ama iki tarafında hem savunmaların hem teknik adamların kafası rahat kaleciler konusunda. İşte Uğurcan zaten bildiğimiz bir adam da.
Güzel.
Şimdi Onana e,
Nerede peki rahatsızlardır iki teknik adam? Genelde iyiler sonuçta. En çok rahatsız oldukları bölgeler neresidir peki?
en çok rahatsız oldukları bölgeler mesela Trabzonspor açısından kenar hücumcularının tam netleşmemiş olması. Şimdi zaman zaman Zubkov, işte Olayık ve Muçi, yani
Zubkov oturdu ama ya.
bazen böyle kulübeye dağılıyor ya hoca. Yani Zubkov diğer kanat oyuncuları içerisinde daha da, daha net bir oyuncu.
altmış beş yetmiş dakika müthiş.
Ee, orasıdır. Şeyi belirleyici olacak da Galatasaray için belirleyici olacak da tabii stoper e, mevkisinde çok alışılmışlık olduğu için ikili arasında yani oraya girecek adamın Singo da yok. Yani orada belki orayla ilgili bir şüphesi, tereddütü olabilir.
Ya hep boylar konuşuyor tabii. iki sıfır bir boyu var Onuachu'nun. Kim karşılayacak, nasıl olacak?
Şöyle, Onuachu Davinson eşleşmesi elbette Galatasaray'ın avantajına olacak. Davinson'un yokluğu burada problem çıkartacaktır ama şimdi Onuachu'dan çok faydalanmanız için Galatasaray'ı geri itmeniz lazım. Geri itmeniz için de topa sahip olmanız lazım. Ne Trabzonspor böyle bir takım, ne Galatasaray buna çok müsaade edecek bir takım.
Ama Onuachu geri itmeden bu işi yaptı.
Çünkü
Yani yani yükseğe konumlandırmadan bu oyunu oynuyor zaten Trabzonspor.
nasıl? Ama, ama şöyle yapıyor. Trabzonspor'un yaptığı oyun Onuachu ile tek başına yapmıyor. Mesela ne, neyi düşünüyoruz?
Heh, bravo.
Heh, tam mesele bu aslında.
Güzel, güzel.
Yani kenardan tamamlayıcılar, bir de arkadan tamamlayıcılar. Hocanın kredisi çok yüksek olduğu için dedi ki ben oyuncu istiyorum dedi. Ama dedi bu oyuncu sakat dedi. Bekleyeceğiz dedi. İyileşecek, bak göreceksiniz dedi. Bir oyuncu daha istiyorum. Bu dedi cezalı ama dedi hani bir dört beş maç cezası var ama bana güvenin dedi. Şimdi bak her camia, büyük camialar her hocaya bu kredileri vermez. Hocam bir dakika sen ne yapıyorsun derler ya. Burası rehabilitasyon merkezi mi, iyileştirme merkezi mi derler. Fatih Hoca göz de iyi yani scout ekibini de tebrik ederim. Öyle bir şeyi de var. Sadece teknik direktörlük yapmıyor. Portföyü var yani.
Tabii.
Uluslararası portföyü var. Şimdi bakın altını dolduruyor performanslarla. Değil mi? Çok acayip oyuncular izlemeye başlıyoruz. Söylemek istediğim şey şu. Şimdi Galatasaray sen topla oynadığın zaman rakip olarak bunu çok çabuk geri alıyor. Senden geri almayı beceriyor. Çünkü çok ciddi bas, baskılı oynayabilen işte.
Ama kimle alıyor? Merkezi şimdi okuyalım Galatasaray'da. Lemina eğer
Torreira'nın olacağını düşünerek söylüyorum.
Torreira,
tamam eğer Lemina stopere geçerse Galatasaray, Torreira, Sara, o zaman dengeler çok büyük değişir.
O zaman işte o denge değişir. O, o denge değişir.
Yu, tamam. E, Torreira, Sara, Yunus dese. Sane, Barış, Osimhen.
Mer- sırf merkez odaklı konuşabiliriz. Torreira, Lemin, e, Torreira, e, Sara tabii.
Eğer Lemina stoper olursa.
E niye orada Kaan Ayhan var?
E, Torreira, Sara, Yunus
Lüks yani orada Lemina'yı stopere almak bence. Orayı ciddi boşaltıyorsun o zaman yani.
İşte tabii, tabii, tabii.
O lükse, dön lükse döner yani şey açısından.
ya da Kaan oynayacak.
Kaan ama ağır kalmaz mı?
Yani ağır kalma meselesi bu maçta çok önemli. Niye? Çünkü çok boşluk bir yerden sonra verecektir Galatasaray. Yani çok hızlı çıkışları Trabzonspor'un.
Ya.
Evet, o karta da namzet bir maç bu arada. E, karta da namzet bir maç.
Kesinlikle.
Ama e, belirleyici olan bence demin söylediğimi söyleyeyim. Çünkü Galatasaray'ın kenar bekleri kenar bek gibi oynamıyor ki.
Rakip bayrak direğinin orada görüyoruz adamı mesela. Tamam, kademe yapan orada e, Abdülkerim Sanchez olduğu zaman açılıyorlar ama şimdi orada illaki bir boşluk olacak. Oradaki Pina'dan mı artık bak Mustafa Eskihellaç ve Pina bu maçın e, o boşlukları değerlendirebilecek pozisyon olarak.
Onlar o kadar çıkar mı peki ama?
Ya şimdi diyorum ya, farklı bir Fatih Tekke görmek zorundayız. Niye? Şimdi senin odağın ne olacak Okan Buruk olarak? İşte Zubkov burada da kim oynar? Augusto'ya da Olayık ama Augusto ile oynar hoca. Şimdi bu misyon biçeceksin kenar beklerinde. Bu oyuncular kritik oyuncular. Bu oyuncular arka boşlukları kovalayacaklar. Şimdi sen de Fatih Tekke olarak bu eşleşmeleri bozmak adına iki oyuncuyu, Zubkov'u da e, Augusto'yu da daha merkeze, daha on sekize doğru kalab. Şimdi burada bir koridor oluşacak dolayısıyla. Yani burayı ne kadar kullanabileceği bence belirleyici olacak gibi görünüyor. Yani yanılabilirim ama şimdi senin güzel böyle şeylerin oluyor ya Serdar Kelleci. Simülasyon diyorsun mesela maç öncesi. Şimdi kafamda düşündüğüm maç şu. Galatasaray'dan yana ne oynayacağına dair çok bir tereddütüm yok. Yani o becerebilir, beceremez ayrı ama oyun şeması aklımda az çok ama Trabzonspor'un burada bu maça özel başka bir şey oyun oynaması lazım. Galatasaray'a maçı ortak olmak çok kolay değil. Yani ekstra bir teknik direktörlük, ekstra bir efor, ekstra bir motivasyon istiyor kabul edelim ki.
Ben ama bir şey ekleyeceğim burada. Ben mevcut oyununun Trabzonspor'un eğer mevcut oyununu uygularsa Galatasaray'a karşı başarılı olacağını düşünüyorum hatta. Çünkü oyuna her iki kenarla çok iyi genişlik veriyor. Galatasaray'ı genişletmeden, yani takım boyundan bahsetmiyorum, enine genişletmeden Galatasaray'ı yenmek çok zor. Eğer bunu başarabilirse Trabzonspor, yani iki kenar oyuncusu atıyorum Zubkov, Augusto burada genişliği verebilirlerse, beklerle değil, sadece iki kenar oyuncusuyla bu genişliği verirse zaten e, ona da yüksek şeye oynayacak. E, ona aşağı yüksek toplar yapacak.
Evet, evet.
Hiç olmadığı kadar yüksek oynayacak. Mevcut yani ortalamasıyla oynayacak. Orada düşen ikinci topları alacak olan işte bu e, Folcarelli olur, Olay olur. Onların toplayacağı toplarda bu sefer kenarlardan Zubkov, Augusto'nun içe doğru, ceza sahası yayının oraya doğru kanalize olduğunu bence göreceğiz maçta. Ana plan bence Trabzonspor'da bu olacak.
Ya gerçekten ben de merak ediyorum. Çünkü öyle karşılaşmalar oluyor ki sonra böyle hani referans maçları oluyor ya, yani bu teze nasıl bir antitez gelecek diye o karşılaşmalardan biri gibi
Ha güzel, güzel.
Evet, ve Trabzonspor'un içinde olduğu büyük maçlar, derbi maçlar keyifli maçlar oluyor.
olacak bu. Öyle bakacağız. Evet, uzun zamandır ama büyük takımlara karşı da e, galibiyet elde edememişti Trabzon.
Ama o oyunları hatırlayalım. Mesela Galatasaray'a birkaç sezondur içeride kaybediyor.
Oyunda güzeldi, evet. Doğru.
Çok iyi oyunlar
Geçen sene
Fenerbahçe'ye de.
oynuyor.
tabii
Fenerbahçe'ye çok iyi oyunlar oynuyor.
Evet.
Beşiktaş'a karşı iyi oyunlar oynuyor. Umarım yine öyle bir maç olur.
geçen sene miydi o dört üçlük maç Galatasaray'ın son dakikalarda kazandığı, dakikalarda kazandığı maç?
Karşılıklı güzel maç olur. Evet.
İyiydi Trabzon.
Bakalım nasıl bir mücadele bizi bekliyor. Bir diğer karşılaşmaya geçelim şimdi sevgili seyirciler. Beşiktaş, Fenerbahçe.